Dur dur, sürme onu. Mikrop kapmasın, ben tentürdiyot getirdim.
Peki tamam. Aa, yaktı be. Olsun, devam et sen. Aslında hiç gerek yoktu böyle şeylere, biliyor musun? Yani kahramanını öp de geçsin, değil mi? Aa, Asiye yavaş ama ya.
<laughs> Pardon. Dur. Tamam oldu.
Sağ ol.
Rica ederim. Ya sen de sağ ol ama yani keşke kavga etmeseydin, gerek yoktu.
Hadi ya. O pislik benim sevdiğim kıza sataşacak. Ben de öyle mal gibi bakacağım, öyle mi?
Neyse tamam ya.
Ne tamam kızım? Ben seni ne kadar çok seviyorum, anlamadın mı hala sen bunu? Dünyayı yıkarım ben senin için. O pislik onu öldürmediğime dua etsin. Ucuz yırttı. Bak. Elim de yara oldu. Oraya da sürsene. Morarır şimdi. Tut bakalım elimi. Hemşire hanım.
Doruk şu an fırsatçılık yapıyorsun.
Ya acıyor dedim ama be. Vicdansız, tutsana.
Tamam Doruk dur süreyim.
Yanağımı da öp. Şöyle şurayı geçsin.
Doruk yanağında bir şey yok, yalan söyleme.
Tıpta utanma olmaz. Yani bunu yapabilirsin diye söyledim ben de.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.